Evrim meselesini iyi anlayabilmek için jeolojiyi iyi bilmek lazım. Fosil bilgisine sahip olmak lazım. Biyolojiyi iyi bilmek lazım. Biyokimya bilgisi olması lazım. Yani bunlar öyle hemen sıradan birkaç kitaba bakmakla ya da birkaç sorunun cevabını okumakla çözülebilecek bir mesele değil. Bu sadece bizim Türkiye'de olan bir mesele de değil. Bu bütün dünyada böyle. Şimdi burada esas karışıklığa sebep olan evrim kelimesinin çok farklı tabirler yerine, kelimeler yerine kullanılmış olmasından kaynaklanıyor. Yani birisi size ben evrimciyim dediği zaman size ona yani evrim var mıdır diye sorduğu zaman önce şunu sormanız lazım. Sen evrimden neyi kastediyorsun? Yani çünkü evrimden kastedilen içerisinde hakikat olan, kanun olanlar var. Kanun şeklinde olan var ama kanun olmayıp da tamamen hayali olan kısmı da var. Dolayısıyla bu ikisini işin içerisinde olmayanların ayırması mümkün değil. Zaten karışıklık da buradan geliyor. Yani birisi ben evrime inanıyorum diyor. Bakıyorsun onun evrime inandığı yaratılış. Birisi diyor ki ben evrimi savunuyorum. Ona da bakıyorsunuz onun söylediğinin hakikatle bir ilgisi yok. Ama bu ikisinin işin içerisinde olmayanlar kolaylıkla ayırması da zor. Yani işin mahiyetinin iyi bilinmesi lazım.
Aslında bu evrim fikrini ortaya atan bir otorite var. Evrim otoritesine göre evrim nedir? Onların kastettiği evrim modeli nedir?
Şimdi genel manada evrimi şöyle kullanıyorlar. Evrim her türlü başkalaşma, farklılaşma, değişme manasında kullanıyorlar. Şimdi bu çok geniş bir terim. Diğer taraftan yani bir canlıdan bir başkasının meydana gelmesine de evrim diyorlar. Biz onu biyolojik olarak evolüsyon diyoruz. Evolüsyon manasında yani bir fareden bir balığın, balıktan kurbağanın meydana gelmesi tarzında bir silsilenin olması, bir canlıdan bir başkasının meydana geldiğinin ifade edilmesi evolüsyon manasındaki evrim. Evrimcilerin ya da ateizm manasındaki evrimcilerin savunduğu görüş. Halbuki diğer taraftan evrimcilerin de buna evet dedikleri bir canlının yumurtadan itibaren ya da bir çekirdeğin efendim embriyo safhasından itibaren geçirdiği safhalar var. Mesela bitkiler, hayvanlar, insanlar hepimiz tek hücreden yaratıldık. Evet. O tek hücrenin gelişmesiyle bebek, çocuk, genç, yaşlı, işte ileri yaşlı tarzında bir gelişme söz konusu. Buna ecdat tekamül demiş. Kemale erme. Biyolojide biz buna ontojeni diyoruz. Yani ontojeni. Bu kanun. Yani bu bitkilerde de böyle, hayvanlarda da böyle, insanlarda da böyle. Bitkilerde de embriyo safhasından başlıyor diyelim bir mesela elma çekirdeği atıyorsunuz toprağa. O gelişiyor, çürüyor, yeni bir hayat oradan neşvünema buluyor. Giderek filiz, fidan, ağaç, meyveli ağaç oluyor. Buna da evrim diyorlar. Bu da kanun. Eğer bunu kastediyorsanız siz kanun.
Burası doğru o zaman hocam. Yani o zaman evrimci arkadaşların acaba ifade etmiş oldukları evrim bir kanundur, evrim bir yasadır dediklerinden kastedilen mana bu mu?
Budur. Evet, bu sadece bu da değil. Mesela bu tekamül diyoruz biz buna veya kemale erme. Biyoloji olarak da ontojeni diyoruz. Ama diğer taraftan mesela tebeddül diyoruz, tahavvül diyoruz. Ecdat bunu kullanmış. Şimdi de bu devam ediyor. Hal değiştirme, tahavvül hal değiştirme. Bir halden başka hale gelme. Ya nasıl bir halden başka hale geliyor? Mesela diyelim işte çay içiyoruz değil mi? Şimdi bu içtiğimiz çayın içinde şeker var.
Evet.
Peki şeker büyük moleküllü bir yapı. Karbon, hidrojen, oksijenler birden fazla atomdan meydana geliyor.
Şimdi bu çayın içerisinde ne oluyor? Bu şeker parçalanıyor. Hal değiştiriyor. Buna tahavvül deniyor. Hal değiştirme. Dolayısıyla atomların hal değiştirmesine de tahavvülat-ı zerrat deniyor. Ecdat buna zerre ifadesini atom için. Dolayısıyla bir şekerin diyelim mesela şeker molekülünün burada parçalanarak daha küçük parçalara ayrılması tahavvül, tahavvülat-ı zerrat, atomların hal değiştirmesi demek. Bu aldığımız besinler hemen bütün hepsi aşağı yukarı vücuda girdiği zaman makro elementler bunlar, büyük moleküller, işte yağlar, karbonhidratlar, proteinler. Bunlar ne oluyor? Vücutta belli kanunlara göre parçalanıyor. Sindirim kanunu, solunum kanunu, büyüme kanunu, gelişme kanunu da kullanılıyor bunlar. Buna da ecdat tahavvülat demiş. Hal değiştirme, tahavvülat. Bunlar da kanun.
Peki o zaman hocam doğru anladım. O zaman siz diyorsunuz ki tebeddül, tagayyür, tahavvül bunlar ile evrimcilerin kastettiği evrim çok farklı şeyler.
Farklı. Tabii.
O zaman bir Müslüman tahavvülü, tagayyürü, tebeddülü kabul edebilir ki bunlar zaten kanun diyorsunuz.
Tabii o kanun, evet.
O zaman hemen şunu sorayım. Bu üçünün tahavvül, tagayyür, tebeddülün evrimden farkı ne?
Şimdi evrimden farkı şu. Evrimde bir canlıdan bir başka temel canlı grubunun meydana gelmesi. İfade ettik ya, balıktan diyor kurbağa meydana gelmiştir. Kurbağadan işte tavşan, tavşandan vesaire gibi bu şekilde bir canlıdan bir başka temel tip meydana geldi diyor. Canlılar birbirinden silsile halinde meydana geldi. Yani onun genetik yapısı değişerek değişik sebeplerle zamanla diyor bu değişti. Tek hücreden başladı bu. Hatta iki dala ayrıldı diyor. İşte malum bu evrim ağacıyla bir tarafta bitkiler alemini, bir tarafta hayvanlar alemini ayırıyorlar.
Evrim ağacı modeli.
Onlar kendileri içinde kolları ayırıyorlar. Bunların birbirinden meydana geldiğini iddia ediyorlar. Buna biz evolüsyon diyoruz. Bu manada bir gelişme, biyolojik bir yapı kainatta şimdiye kadar görülmüş bir şey değil.
O zaman çok güzel bir yere temas ettiniz hocam. Yani o zaman evrim kanundur dediklerinde kastedilen bu manaysa bunun zaten örneği yok. Örneği olmayan bir şey kanun olamaz diye anlıyorum. Doğru mu?
Tabii doğru. Şimdi evrimciler de zaten şöyle diyorlar. Biraz önce söylediğimiz tekamül manasında kemale erme, hücrenin gelişerek kemale ermesini. Diyorlar ki bak bu değişerek kemale erdi mi? Yani bir hücre bir hücreyle başladı, çok hücre oldu insan, işte bitkiler, hayvanlar. Biz buna diyor evrim diyoruz diyor. Bak evrimden bunu kastediyoruz diyor. Öbür tarafta evolüsyon manasına da evrim diyor. Yani doğrunun yanında yanlışı da geliyor.
Peki size göre burada bir aldatmaca mı var?
Bir de çok aldatmaca var. Yani bu işin arkasında büyük bir lobi var. Dünya çapında bir lobi var. Bu çok büyük bir bu manada bir nüfuz var. Bunun içerisinde çok fazla para da muhtemelen dönüyor olabilir.
Aynı gen havuzuna sahip olan bir tür başka gen havuzuna sahip olan bir türe dönüşür mü?
Şimdi canlılar tabii hepsi aynı, tek bir fotokopi kağıdı gibi aynı değil. Yani insanı düşün şimdi, her bir insanda farklılık var. Popülasyon diyoruz biz ona. İnsan grubunun teşkil ettiği gen havuzu. Bu koyunlar için de böyle, tavşanlar için de böyle, fareler için de böyle. Yani fareler için bir gen havuzu düşünün. Bunun içerisinde varyasyon dediğimiz çeşitler oluyor, değişiklik oluyor. Şimdi dolayısıyla Buradaki temel gruptan bir başka temel gruba, diyelim mesela balıktan kurbağaya, hani en çok iddia edilen böyle bir atlama yok. Yani kurbağa tek hücreden yaratılıyor ve kurbağa olarak gelişiyor. Efendim embriyo safhasından itibaren.
Yani kesinlikle böyle bir değişiklik yok diyorsunuz.
Değişiklik yok, atlama yok.
Peki o zaman peki rastgele mutasyonlarla da değişmez mi?
Genetik yapıda atlama yok. Mutasyon dediğimiz değişiklik sadece eşey hücrelerinde olması lazım canlıya geçebilmesi için. Yani canlının herhangi bir vücudunda olan değişiklik o mutasyon değildir. Modifikasyondur. Mesela kolu kopar, ayağı kopar. Bunlar canlıya geçmez. Yani yavrusuna geçmez. Sadece üreme hücrelerinde olması lazım bu mutasyonun. Üreme hücrelerinde gametlerin yumurta hücrelerinin teşekkülü esnasında bir de zigot olarak teşekkül eden döllenmiş yumurtaya zigot diyoruz. Zigotun bölünmesi esnasında müdahale edilirse bir şekilde orada da bazı anormallikler ortaya çıkabilir. O tarzdaki mutasyonlar ya değişikliklere mutasyon diyoruz. Şimdi mutasyon genetik yapıda meydana gelen ani değişiklik demek. Bu ani değişiklik genelde öldürücüdür, bozucudur. Yani yapıcı değildir. Ve genelde bu sahada çalışanlar, yani evrimciler de dahil, mutasyonlar %99 öldürücüdür derler. Yani bir mutasyonla şimdiye kadar yeni bir canlı türünün meydana geldiği söz konusu değil. Yani diyelim mesela koyun 4 ayaklı değil mi? Bir bakarsınız 5 ayaklı koyun görebilirsiniz. 2 kafalı inek görebilirsiniz. Bunlar işte mutasyon ürünüdür. Yani orada ilk bölünme esnasında bir takım anormalliklerden dolayı, yani dış sebepler veya canlının kendi iç bünyesinden kaynaklanan bir takım kimyasal sebeplerden dolayı normal bölünme olmayabilir veya normal gelişme olmayabilir. Bir takım karakterlerin değişmesiyle mutasyon meydana gelebilir.
Peki faydalı mutasyon yok mu?
Faydalı mutasyon var. Faydalı mutasyon var. Mesela bitkilerde de var. Bu hayvana ıslah, genetik ıslah diyoruz ona.
Tamam.
Mesela normal 2N kromozomlu bir mısır koçanı düşünün. Bu 4N kromozomlusu daha büyük koçanlı bir mısır, bu tarzda olanlara bunlar faydalı mutasyon diyoruz. Islahta kullanılır bunlar. Ama bu yeni bir canlı değil. Aynı canlı yani.
Şimdi siz az önce embriyo aşamasındayken müdahale edilerek gen değişikliği yapılabilir dediniz. Ama büyük oranda olursa zaten ölümlere kadar götürüyor.
Evet.
Mesela bir tane çocuğa gen transfer yoluyla, ki şu anda gen transferi çok gelişti.
Tabii.
Çocuğa kanat takılsa ve çocuk doğduğunda kanatlı olarak doğamaz mı?
Evet.
Yani doğma gibi bir durum söz konusu değil mi?
Şimdi onu DNA'ya bakacağız. Bakacağız. Kanatlı doğuyorsa deriz ki bu böyle bir kanun var. Ama şimdiye kadar böyle bir şey rastlanmadı. Nitekim uzaya götürdüler. 60'lı yıllardan itibaren uzaya gidildi. 60 yıldır uzaya doğru götürülen işte Drosophila sirke sinekleri var. Bir de Escherichia coli bakterileri var. Şimdi bu sirke sineği Drosophila 20-21 günde bunlar çoğalırlar ve bunlar kromozomlar da büyük olduğu için inceleme kolaydır. Dolayısıyla bunları götürdüler. Orada radyasyona tabi tuttular uzayda. Öldürücü ışınlara maruz bıraktılar. Neticede orada meydana gelen Yavrularda kanat küçülmesi oldu, vücutta bir takım arızalar meydana geldi, farklı ayaklar çıktı, göz rengi değişti vesaire. Ama yine sirke sineği olarak kaldı. Yani başka canlı meydana gelmedi. Ve işin en garibi onu dünyaya getirdiler yerküreye. Burada normal üremeye bırakınca tekrar eski haline döndü. Yani yeni bir canlı meydana gelmedi. Escherichia coli bakterisi de öyle. Yani o bakteriden yeni bir bakteri, farklı bir bakteri, farklı bir canlı türü grubu diyelim artık. Çünkü tür meselesi biraz karışıyor. Çünkü birbirine çok yakın olan bitkiler veya hayvanlar farklı tür olarak adlandırılabiliyor. Dolayısıyla aralarında üreme engeli de olmuyor, üreyebiliyor. Dolayısıyla tür tanımı biraz daha dar bir çerçeve ama biz temel gen havuzu olarak alsak bunu daha anlamada daha kolay olur mesela.
Peki hocam hemen aklıma siz oradan bahsedince bu bir koronavirüs dönemi geçirdik. O dönemde ciddi manada koronavirüs mutasyona uğradı.
Mutasyona uğradı. Tabii oldu.
Peki bu mutasyona uğramakla yeni bir tür ortaya çıkmadı mı?
Şimdi oradakini bir elma tarzında düşün. Koronavirüsün şeklini hatırlayın. Yuvarlak.
Evet, evet, evet. Böyle dikenli dikenli böyle, evet, evet.
Dikenli dikenli de şeyler var. Ayakları diyelim onlara.
Ayakları vardı, evet. Resimlerde öyle görüyorduk.
Şimdi o ayaklardan birinin kopması bir mutasyondur.
Hı hı.
O ayaklara yeni bir ayakla eklenmesi bir mutasyondur. Dolayısıyla şeklinin değişmesi, yani diyelim daire şeklindeyken elips şekline dönmesi gibi, yani herhangi bir değişiklik mutasyondur. Ama virüsten yeni bir bakteri, farklı bir bakteri meydana gelmedi. Yani yine orada bu virüs olarak kaldı. Şimdi en çok iddia edilen, yani bu zamanla olur. Mesele zamana vermekle, yani bu bilimsel bir çalışma olmaz ki. Yani zamanla diyeceksiniz ki işte tavşandan at olur. Böyle bir bilimsel bir bu bilimsel değildir yani. Bu farazi bir düşüncedir, hayali bir düşüncedir.
Bizim orada evrim oldu ya da olmadı diyebilmemiz için neyin değişmesi lazım peki?
Evolüsyon manasında evrimin olması için o fareden diyelim ki bir sürüngenin meydana gelmesi lazım. Mesela bir yılanın veya bir kurbağanın mesela. Yani farklı bir canlı türü olacak, canlı grubu olacak farklı. Yani böyle bir şey şimdiye kadar olmadı. Şimdi Allah böyle yaratamaz mı sorusuyla karşılaşıyoruz. Evet. Ya Allah istediği şekilde yaratabilir. Allah fareden insanı da yaratabilirdi. Ama yok böyle bir şey. Bir delil yok ortada. Yani o öyle yaratsaydı biz onu öyle konuşurduk.
Ya imkan olarak böyle bir şey olabilir diyorlar. Öyle mi yani şu anda?
Yani olsa diyorum böyle bir şey. Eğer olsaydı onu konuşur olurduk. Koyundan diyelim mesela keçi meydana geliyorsa Allah yaratabilirdi. Yani Allah'ın güç ve kuvveti noktasında bir problem yok yani. Yani istediğini istediği tarzda yaratabilir. Ama onun böyle koyduğu bir kanun yok. Bizim söylediğimiz bu. Yani her canlı grubu o gen havuzu içerisinde kendi içerisinde çeşitleme oluyor. Varyasyon dediğimiz değişiklik, çeşitleme, çeşitler meydana geliyor. Evrimciler de bunu kabul ediyor. Ama onlar şunu hemen zamana havale ediyor. Bu küçük değişiklikler diyor. Bu gen havuzu içerisindeki küçük değişiklikler zamanla büyümüştür. Başka gen havuzuna, başka grupları meydana getirmiştir.
54 yıldır çalışıyorsunuz. Dünya kadar makale oldunuz. Yurt dışındaki bilimsel makaleleri incelediniz. Bununla ilgili bir tane doğru dürüst bir şey var mı hocam?
Yok.
Bunu şey yapabilmek için bizim yani fosil bilgisine de sahip olmak lazım. Şimdi biz Ankara'da Fen Fakültesi'nde o zaman 60'lı yıllarda çift lisans mümkündü. Ben hem jeoloji lisansını aldım hem biyoloji lisansını. Yani ikisini de aldığım için bu fosil meselesinin biyologlar jeologlara atarlar. Yani paleontologlar bunu bilir derler. Jeoloji bilgisi olan bilir derler. Dolayısıyla biz o işin de içinde olduğumuz için bunu rahatlıkla bunun olmadığını söyleyebiliyoruz. Ben 1983 yılında Fosiller Evrime Hayır diyor diye kitap tercüme aldım. İngilizce kitap. Bunu Fosiller ve Evrim diye tercüme ettim. Yani tam ismini koymadım çünkü o zaman bu büyük bir riskti yani. Çünkü doçenttim. Yani onun fosiller evrimi hayır diyor desem muhtemelen benim akademik şeyim orada kesilecekti. Çünkü bu noktada dünya çapında bir şey var. Yani evrimi destekler tarzda bir düşünce, bir felsefe var. Dolayısıyla bu sadece bilimsel çalışmalar böyle gösteriyor şekli değil yani o. Arkasında çok büyük bir güç var. Amerikalılar kendileri bunu ifade ediyorlar. Bu manada zaman zaman makalelerde rastlıyoruz. Diyor Amerika'da Amerika Reis Cumhurbaşkanı hakaret edebilirsiniz, anayasasını hakaret edebilirsiniz ama evrim aleyhinde tek kelime edemezsiniz diyor. Evrim aleyhinde konuşan bir kimsenin diyor akademik olarak aleyhinde bir makale neşredemez diyor. Yani onu bitirir diyor ve zaten diyor dergiler onu kabul etmez diyor.
Akademisyenlik hayatını bitirir diyor.
Evrim aleyhindeki bir şey diyor.
Değerli dostlar, yani hocamın böyle demesi aslında mesnetsiz ve delilsiz de değil. Kendisi bu manada evrimle ilgili bir kitap yayınladığı için bir sene üniversiteden uzaklaştırılmış diye biliyorum. Doğru mu hocam?
Doğru. 1992 yılında Evrim ve Yaratılış diye kitap hazırladım. Konya'daydım o zaman. Selçuk Üniversitesi'nde kurullardan geçti. Senatodan ve fakülte kurulundan ve senatodan geçti. Bu kitap ders kitabı olarak okutulabilir diye.
Neydi ismi, neydi hocam?
Evrim ve Yaratılış. Tabii orada yaratılışla alakalı yani ayet hadisleri de koyduk. Dolayısıyla 2005 yılında yani 13-14 yıl sonra bu burada ayet hadisler de yer aldığı için bilimsel değildir diye güya bizi üniversiteden kamu görevine ihraçla yargıladılar. Sonra bir alt ceza olarak bir yıl üniversiteden uzaklaştırma cezası verdiler. Sonra ben Danıştay'a dava açtım. Danıştay beni haklı gördü, tekrar göreve iade etti.
Bazen şunu diyoruz, yani akademisyenler neden evrimle ilgili çok makale yayınlıyorlar, evrimin aleyhinde makale yayınlamıyorlar dediklerinde biz diyoruz ki yani üniversiteler şu an buna müsait değiller ve evrim ile ilgili makale yayınlayanların akademik hayatını bitiriyorlar dediğimizde öyle şey mi olur, yani günümüzde böyle şeylerin olma ihtimali yok diyorsunuz ya. Hocam canlı kanlı olarak karşımızda duruyor. Bir sene üniversite ile ilişiği kesilmiş evrim ve yaratılış ile ilgili bir kitap yazdığından dolayı. Peki hocam, evrimcilerin çizdiği bir evrim soy ağacı var. Bu soy ağacı bilimsel mi, gerçek mi ya da siz ne gördünüz bununla ilgili?
Kesinlikle bilimsel değil. Çünkü her canlı grubu ayrı olarak yaratılıyor. Bugün tek hücreden yaratılıyor. Fare de tek hücreden yaratılıyor. Kurbağa da tek hücreden yaratılıyor. Balık da tek hücreden yaratılıyor. Maymun da tek hücreden yaratılıyor. İnsan da tek hücreden yaratılıyor. Ya fi tarihinde bir hücreye bağlı bütün canlılar böyle oldu diye ortada hiçbir delil yokken oraya gitmenin manası yok ki. Bunu doğrulayan hiçbir delil de yok. Zaten evrimciler kendileri de bunun olmadığını ifade ediyorlar. Önceden anatomik dış yapı benzerliğini esas alıyorlardı.
Ona dayanarak canlıları birbirine gruplamaya çalışıyorlardı. Sonra biyokimyasal yapılardaki benzerliğe göre bir evrim ağacı yapmaya çalıştılar. İkisi de tutmadı. Kendileri bunu itiraf ediyorlar. Ya diyorlar ki ya bu evrim ağacı tamamen bizim hayali ürünümüzdür. Gerçekten embriyo yapılarının bunu destekler tarzda bir ortaya koyduğu delil yoktur diyorlar kendileri. Şimdi onlar böyle silsile halinde birbirine meydana geldiğini ifade ediyorlar. Şimdi bak ben size şunu söyleyeyim. Şimdi ilk canlıların takriben günümüzden 2,5 milyar yıl önce falan yeryüzünde görünmeleri ilk canlılar su yosunlarıdır. Su yosunları şimdi fosilleri de var. Şu anda günümüzde canlı olanı da var. Bir de Kambriyen döneminde canlılar başlangıçta tek hücre yavaş yavaş ortamın yeryüzü şartlarının iyileşmesine bağlı olarak yeryüzünde canlılar görülüyor. Fakat günümüzden aşağı yukarı 550 milyon yıl önce Kambriyen devrinde birdenbire bütün büyük yüksek yapılı canlıların hepsi ortaya çıkıyor. Bunu Kambriyen patlaması diye ifade ediyorlar kitaplarda. Evrimciler kendileri de buna hayret ediyorlar. Yani böyle silsile halinde canlıların birbirine meydana gelmesini beklerken bir anda yüksek yapılı bitkiler, yüksek yapılı canlılar, hayvanlar her birisi bir diğerinden ayrı. Yeryüzünde görünüyor. Yani bunu izah etmek mümkün değil evrim soy ağacıyla. Doğrudan doğruya yaratılışın bir delili. Hatta zaman zaman evrimciler kendileri bunu ifade ediyorlar. Ya Kambriyen diyorlar, yaratılışçılara delil sağlıyor.